Sor ablam.
Abla okula hangi kombinle gitmeliyim?
Ne kombini ablam? Bize giydiriyorlardı önlüğü, mavi mavi şirinler gibi dolaşıyorduk ortada. Giy bir şey git.
Sabırsızım, flört etmeye deriniyorum. Direkt evliliğe geçsem olur mu?
Olur tabii. Hatta daha da sabırsızsan direkt boşanmaya geç.
Abla neden kaybettiğim her şeyi annem buluyor?
Belki de annen saklıyor.
Abla öyle bir koku öner ki ayrılsak bile beni unutsun, kokumu unutamasın.
O kolay. Hepsini öneriyorum ama favorim Loris Javu Midnight. İçinde liçi meyvesi kokusu var. Daha önce ben de yemedim o meyveyi ama kokusu gayet güzel. Erkekler, sizi de unutmadım. Loris E iki yüz iki'yi öneriyorum. İçinde deniz notaları var. Bu kokudan bir fırt sıkıyorsun, seni Bodrum'a götürüyor ama geri getirmiyor. Bodrum'da fiyatlar malum.
Abla bu parfümlerin kalıcılığı ne kadar?
Hani arkadaşın kanka iki gün sende kalayım mı der de bir ay kalır ya, öyle düşünebilirsin.
Patron bu arada ben bir iki gün sende kalabilir miyim ya?
Al işte. Kalk.
Bir iki gün.
Tamam kalk kalk kalk.
Teşekkür ederim.
Ne demek?